Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Resmi ziyaret için Çin'de bulunan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Doğu Türkistan'a da gitti. Başkent Urumçi'yi ziyaret etti. Ziyaretin görüntüleri Dışişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yayınlandı. Görüntülerle birlikte Bakanımız Hakan Fidan, Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nin başkenti Urumçi'de Yangang Camii'ni ve Uluslararası Büyük Pazar'ı ziyaret ettiği ifadelerine yer verildi. Birleşmiş Milletler, Çin'i ülkenin kuzeybatısındaki Sincan Uygur Özerk Bölgesi yani Doğu Türkistan'daki Uygurlar ve diğer Müslüman azınlıklara karşı ciddi insan hakkı ihlallerinde bulunmakla suçlamıştı. Çin ise rapordaki iddialar için saçmalık demişti. İnsan hakları kuruluşları da Çin'in 2017'de başlayan kovuşturmalarla yaklaşık 1 milyon Uygur Türk'ü ve Müslümanı gözaltına aldığını, yüz binlercesini de hapse attığını savunuyor. Bölgedeki kamplar ve hapishanelerde yaygın fiziksel ve psikolojik işkence iddiaları da var. Çin ise bölgedeki kampların terörle mücadele için kurulan gönüllü mesleki eğitim ve radikalleştirmeden arındırma programlarının uygulandığı yerler olduğunu ileri sürüyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Çin Devlet Kanalı CCTV'ye de konuk oldu. Çin'deki temaslarını değerlendirdi. Ziyarette önceliğinin iki ülke arasındaki işbirliklerinin ticaret ve siyaset başta olmak üzere daha ileri taşınması olduğunu belirtti. Görüşmelerinde Uygur meselesinin de gündeme geldiğini belirten Fidan, Uygurların kültürel hakları ve yaşamları konusunda dünyada ve İslam dünyasında oluşan algının değiştirilmesi Çin'in de lehine, bizim de lehimize, herkesin lehine dedi. Fidan, biz Çin'in tek Çin politikasını destekliyoruz, toprak bütünlüğünü ve egemenliğini destekliyoruz ifadesini kullandı.